Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zombie Road Trip'in ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet, ben bu, bu arada armory şeyini aldım. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. O yedi bin şey sonra başlatıyor. Yani ileriden başlatıyor biraz. Evet. Yeni silahımız güzel. Armored'le ilk defa oynamıyorum. Bir ara kendi başıma oynarken oynamıştım. Armored'de. Yine aynı şeyler vardı. Zırhı level'ı falan yoktu. Bu silah vardı. Aynı şeyler vardı. Ben oynamıştım. Dördüncü level'a kadar geldim de hiç skor kıramadım ya. Ama bu bölümde kır, kıracağım yeni rekor. Ben video çekerken nedense şey oluyor. Şanslı oluyorum. Headshot ve de kill. Bu videoda Furkan yok arkadaşlar. Lan. Ölürsün böyle. Kovboy musun nesin? Kovboy bozuntusu. Hmm, güzel oynamaya başladık ha. Hmm. Kanlı manlı geliyoruz. Headshot ve double headshot. Hı hı. Oğlum dördüncü yere kadar geldik. Daha yüz kırk bin kaç yaptık. Bari beş yüz gelsin burada ya. Ve burada beş yüz gelsin. Burada beş yüz. Bu drone'a çok az kalmıştı. Bu ne? Last Empire, boşver bunu. Ekrandan çık. Acaba arabayı yükseltebiliyor muyuz? Ben bu armor'un armor yükselteceğim. Ama şu yedi yüz metre sonra başlama işini bırakmalıyız. Çünkü her defa oynadığımızda paramız gidiyor.
yüz lira peş paramızı boşaltıyor. iki yüz lira bundan kazanıyoruz. yüz, yüz lira kar ediyoruz. O yüzden bence mantıksız. Hem baştan başlayınca dörde kadar gelene kadar yüz lira zor oluyor. Headshot zaten altı veriyor ya. Onar onar bile gitmiyorsun. Bu gidişle benim topu almam zor. Armor'dan acaba armor'u ne kadar? yüz elli liraydı, biz daha yüz lira yapamadık. Hı. Bunu istiyorum. Silah da vurmuyor. Tamam. Çok güzel. Evet, bu kadar. Çok yaklaşmıştık. Arka plan parladı birden. Evet, latiri almak istiyorum. Lütfen. Bir dakika, saat şu yirmi iki. Evet, iki saat geride. Evet. Saat gece yarısı gibi bir şey. Yok, gece yarısına az kaldı. Saat on. Saat on ve bu yüzden beş dakikalık video çekeceğim. Bundan da beş yüz çıksın. Zaten beş yüz çıkmasa bile. Evet, iki yüz bile yeter bana ya. Bu kadar ya. Neyse. Hadi bakalım. Bakalım. Weapon alabiliyor muyuz? Weapon almayacağım. Hmm, bakalım. Onları da yükselteceğim tabii ki. Çok güzel. Şunu kaldır abicim. Tamamdır. Armor'u da kaldır. Şey yükselttik. yedi, yedi metre sonra başlamaya kaldırdık. Çünkü yüz lira bayağı büyük bir para. Bir bölümde bile zor kazanıyorsun. Yani o verdiğin yüz lira yerine baştan başlayarak yedi yüz lira kazanabiliyorsun. Onu söyle, söylemeye çalışıyorum ben.
Hem bir kolaydan başlayıp zora doğru gitmeniz lazım bu yüzden. Zordan başlayıp zora do- daha zora doğru giderseniz kötü oluyor. Önermiyorum. Yine arka plan parladı ya. Evet. Loteri, loteri, loteri. Hem az önce de zaten gördünüz. Sonra daha ileriden başlayınca da az loteri kazanıyoruz. Asıl ninja'yı yine gördüm. O değil, ninja'yı neden asıyorlar? Normal adamı assınlar. Sonra üçe geliyoruz zaten. Bir dakika bile sürmüyor. Sürüyormuş. Bir dakika sürüyor zaten üçe gelmesi. Bir dakika sürene kadar bir dakika ne kar edeceksin? Loteri istiyorum. Loteri, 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 loteri. Tamam. Aldık. Tamam, çok az kaldı. Headshot. Yarın Fahrettin abim gelecek. Birlikte Clash of Clans çekeceğiz. Kendi klanımızı falan kuracağız. Görürsünüz Fahrettin abimi de. Hang time ne demek? Sniper. He, uzun zaman kaldığımızda hang time, vurduğumuz zaman sniper veriyor. Hang time artı sniper da vardır kesinlikle. yüz kırk iki oldu. Buraya geldiğinde sıfırdan başlıyorsun abi. Ne güzel. Bence mantıksız. Buraya gelene kadar zaten iki dakika sürüyor. Bir dakika yapıp da neyine kar edeceksin? Bir dakika kısaltmasını. Biz videoyu dolduracak yer arıyorken adamlar kısaltmaya çalışıyor. Çok anlamsız bence. Hadi lan. Çok fazla zombi geliyor. Tabii, tabii ki de. Bir bu eksikti. Neyse, iki olmuş, iki tane loterimiz var. iki yüz elli çıkarsa ikisinden iyi olur. beş yüz daha iyi olur. Neyse.
on lira. Çok canisin. Ee, e, şu anlık süremiz dolmuş. Evet. Ee, bugün süremiz bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bu arada e, bunun kalplik şeyi zombi kafası. Evet, zombi kafası yazan herkese kalp göndermeye çalışacağım arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.